Has Ahurlar. İkinci avlunun sol tarafında istinat duvarının arkasında yer alan Has Ahur, Beşir Ağa Camii'nin yanından başlar ve Zülüflü Baltacılar Koğuşu'na kadar devam eder. Sarayın en düz ve sanatsız yapılarından biridir. Fatih Sultan Mehmet zamanından kalmadır. Sarayın asıl ahırları daha dış bölgede, bugün Ahır Kapı olarak adlandırılan yerdeydi. Saray halkına ait binden fazla at bulunurdu. Has ahur halkı içinde veterinerlik yapan, at nallayan gruplar, katırlara bakan harbendeler, develere bakan sarbanlar, fillerden sorumlu fil bakanlar gibi pek çok vazifeli vardı. bin beş yüz doksan bir yılında gelen Avusturyalı Baron Vratislav ve arkadaşları her zaman olduğu gibi yanlarında bir yeniçeri olduğu halde sultanın ahırlarını gezdiler. Sultanın kullandığı atları, tırıs gidenleri, arabaya koşulanları gördü. Ayrıca develeri de. Her yıl Arabistan ve Berberistan'dan tay olarak getirilen çok sayıda aygır bulunuyordu. Çok küçükken bunların ne kuyrukları ne de yeleleri vardı. Türkler atlar dört yaşına gelinceye kadar binmezlerdi. Vratislav aslında atların güçlü olduğunu da yazmıştır. Oysa Bohemya'da atlar gençken çok çalıştırılırlardı. Bu yüzden Türklerin atları gibi dayanıklı ve kuvvetli olamazlardı demiştir. Yönetim merkezinin Topkapı Sarayı'ndan Dolmabahçe Sarayı'na taşınması üzerine beş yüz at alacak kadar büyük bir bina inşa edilmiş, ancak Dolmabahçe ve Ayaspaşa arasının tanzimi sırasında bu ahırlar tamamen yıkılmıştır. Günümüzde bu bölgede İnönü Stadyumu bulunmaktadır. Padişah ve Enderun ağalarının atları için kullanılan yapı sarayın ilk dönemine tarihlenir. Padişahların az sayıda seçme atlarının barındığı bu ahır, İmrahor denilen yöneticilerin sorumluluğundadır. Uzun, dikdörtgen ahır yapısının kuzey ucundaki tek kubbeli mekan ve buna bağlı odalar, değerli at koşum takımlarının bulunduğu Raht-ı Hümayun hazinesi olarak kullanılmıştır. Bu bölümde ayrıca ahır emini, baş imrahor ile diğer yöneticilerin daireleri vardır. Avlu, avludaki yalaklar Fatih Sultan Mehmet ve Sultan üçüncü Murat dönemine aittir. Has ahır avlusunu alay meydanına, ahır kapısı veya meyyit kapısı denilen geçiş bağlar. Osmanlı zamanında atla yapılan yolculukların günümüze göre hesaplandığında tahmini süreleri şöyleydi.
İstanbul Kastamonu yüz elli saat. Kastamonu Sivas seksen iki saat. Sivas Diyarbakır seksen dokuz saat. Diyarbakır Musul doksan saat. Musul Bağdat yüz sekiz saat. İstanbul Basra altı yüz on dokuz saat. Eskişehir Afyon otuz iki saat. Konya Adana yetmiş saat.